Herkese selamlar değerli dostlarım, ben Salih Usta. Bugün tekrar Digiturk çanak anten kurulumumuzu müşterimize Digiturk kurulumunu gerçekleştirdik. Gördüğünüz gibi çanak antenin ucundaki L N B normal L N B. Bu da Digiturk'ün kendi orijinal L N B'si. Şimdi değerli dostlarım, bu Digiturk'ün kendi orijinal L N B'si dediğimiz piyasada yaklaşık altı yüz yedi yüz lira olan bir e, L N B. Bunun amacı M D U sistem dediğimiz Digiturk dört K cihazları çalıştırabilmesi için. Artık malum Eutelsat yedi derece olan Digiturk'ler artık iptal oldu. Şu şekilde, onu da şu şekilde cihazımızı ayarlıyoruz. Yani sadece dört K uyumlu cihazlar çalışabiliyoruz sistemde. Buradan TürkSat değiştirdiğimiz zaman buradan hemen Digiturk TürkSat M D U dediğimiz sistem. Bu da Digiturk'ün, yani bu L N B'yi çalıştırıyor. Kanalıma abone olun, videomu beğenin. Böyle olumlu videoları görmeni, görebilmeniz için kanalıma